Vezir oynayacağız ama şöyle. Eğer ben kazanırsam bir gün boyunca ben ne istersem onu yapacaksın. Elimdeki şeyi bulursan kralsın. Bulamazsan rezilsin. İstersen kameraya göstereceğim.
Heyecan başladı.
Kameraya doğru yapacağım. Böyle döneceğim sana öyle seç, tamam mı? Taş elime koydum. Seç.
Sağ.
Hangisi?
Bu. Ver lan. Kral mısın sen?
Kral oldum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu elimde tutun çünkü ben kralım.
Hayır ya. Kaybettim. Kaybettim. Nefes alamıyorum.
Alıyorsun alıyorsun. Kaskı tam tak, nefes alırsın.
Dur ya.
Ne oldu?
Üstüm.
Üstüne gelmeyecek, kafana atacağım.
Kafamı nasıl atacaksın?
Böyle.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'in ve ala seyyidina Muhammed.
Atıyorum hadi.
Dur ama üstüm.
Üstüne gelmeyecek.
Ya sanki daha önceden yapmış gibi konuşuyor bu ya.
Gözlerini kapat.
Hayır.
<laughs> Lan köle! Hiçbir şey patlamadı.
Ya dayı ya bu ne anlatıyor ya?
Eziyet yapıyor ya.
Ya sorma ya. Kral-Vezir oynatıyor bize. Sonra beni dövüyor böyle. Ay polis ara. Ya dayı şunu al ya.
Neyse yapsın bakayım ya. Vardır bir bildiği.
Vardır dayı.
Dur sana güzel patlatayım da.
Dur ya.
Tak bari.
Aa.
Kaskı tak. Tak tak.
Ya niye hep bana atıyorsun? Dayı oynayacağım mı? Sıramı vereyim sana gel.
Ben seyirciyim.
Sıramı vereyim gel dayı. Ya saçım başım gitti.
Gelmedi bile. Tak.
Ya yavaş.
Yavaş atacağım.
Geri zekalı.
<laughs> Arkadaşlar çok iyiydi. Bile.
Şuralarım bak ben. Ya buralarım su su su. Su.
Gel gelsin benim.
Ya geri zekalı ya. Ya bu ne ya?
<laughs>
Dayı sana dedim ki yapma dedim ya.
Köle.
Hayır. Yemin ederim yok. Bak bütün eşyalarımız orada.
Gel buraya köle.
Arkadaşlar. Köle kaçtı ama gelecek. Evet arkadaşlar, şu an kaçtı. Ama o gelecek.
Ay yumurta kokuyorum ya. Sen yürüsün oğlum.
<laughs>
Harbi sen bittin.
Evet arkadaşlar, köle yerde yatıyor. Yapacak çok şey var. Köle. Kalk. Kalk köle. Arkadaşlar buraya ağaç çekip alıyoruz.
Anne. Harbi yaptın iş değil.
Kalk lan köle. Aa, çok güzel oldun.
Ah.
Bir şey söyleyeyim mi? Saçların çok güzel duruyor ha.
O çocuğu güzel. Mal mısın? Harbiden mal mısın?
Tamam, ne kızıyorsun ya?
Atma. Atma! Gerizekalı, acım büyük, anlamıyor musun? Ya gerizekalı!
Kapanışı sana bırakıyorum kardeşim, hak ettin. Kapat.
Ya çalı.
Gel lan buraya. Köle seni.
Ya, ya anne! Bak gerizekalı. Ben seninle bir daha çıkmayacağım ki. O çocuğu. Mal rezil olduk ya. Harbi bilerek böyle sız yere getirdin mi sesim çıkmasın diye. Çocuğu seni. Zekalı. Ben seninle bir daha çıkmayacağım. Çocuğu.
Ya patlatıyorum.
Patlat.
Oğlum dönmüyor lan. <laughs>
Ver bana.
Allah Allah.
Bana ver.
Bir dakika.
Bana ver.
Ben patlatacağım. Ben patlatacağım.
Ver bana.
Dur aşağı aşağı tutma. Dur dur, ben yapacağım. Belki diğer taraftasın.
Tamam dur.
Dur dur.
Dur.
<laughs> Kol lan köre. Pis köre. Pis köre.
Parası neyse vereceğiz.
Doğruyu söylesene. Kaybettim desene.
Kaybettim.
Diye söyle bir de.
Her zaman kaybedeceğim anlamına gelmez.
<laughs>
Kardeş. Bu son ama. Bir dahakine oyun oynamadan sana girişiyorum. Vallahi bak. Gardını alalım seni zaten. Hiçbir yer fark etmez ki. Herkes bizi bakıyor Allah'ını seversen ya. Bu halde bizim markete geldik.
Körem yaptım bunu. <laughs> Bak orada.
Aferin sana.